Bir teklif verilmedi. Şimdi asgari ücret gündemdeyken bizim kamuda çalışan aşağı yukarı 15 yıllık, 20 yıllık bunlar hepsi teknik eleman. Bunlar savunma sanayinde, bunlar karayollarında, bunlar iletişimde, demiryollarında, bunlar ülkenin her yerinde, madenlerde çalışan teknik elemanlarımız, savunma sanayinde, makine kimyada arkadaşlarımız. Bu arkadaşlarımızın bu son yıllarda, özellikle son 4 senede bu alım gücü öyle düştü ki yani bu ay aldığını öbür ay alamıyorsun, öbür ay aldığını öbür ay alamıyorsun. Bir de vergi meselesi var. Evvelden biz %27'ye Aralık ayında giriyorduk. Şimdi biz %27'ye Nisan ayının sonunda yahut Mayıs ayının başında %27'ye giriyoruz. Bu %20'ye girmek ne demek? Yani 12 ay çalışıyoruz, 2 ay vergiye gidiyor. Onun için ekonomik yönden arkadaşlarımızın kamuoyunda, tezgah başında ne huzuru var, ne verimleri müsait. Onun için kamu sözleşmelerinin bir an evvel bitmesi gerektiğini ülkeyi yönetenlerin tamamına defalar kere komisyon söyledi, ben söyledim ama şu saate kadar bize bununla ilgili müsbet bir cevap verilmedi. İşin daha önemli bir kısmı var. Biz burada sözleşme yapıyoruz. İşte sözleşmenin evvela müracaat ediyorsun. Sonra 60 günlük süreyi her sendika kendi yapıyor. Yani ben burada hiçbir sendikanın sözleşmesinin altında imza yetkim yok. Yani demiryollarında imza yetkim var. Genel başkan. Onun dışında karayollarınınkini Ramazan Bey yapıyor. Demiryollarınınkini ben, madeninkini maden yapıyor. Onlar yapıyor. İşte biz de burada Türk İş Başkanı olarak bunları sevk ve idaresinde komisyonla beraber hareket ediyoruz. 12 Eylül'den kalan bir yasa, işte dün savunma sanayinde görüşmeler bitti. Müzakere bitti. Taraf arabulucuya gittiler, bitti. Şu anda gideceği yer neresi? Yüksek Hakem Kurulu. Yani böyle bir sendikalar yasası, böyle bir yasa, yani bunun kabul edilir bir tarafı yok. Yüksek Hakem Kurulu demokratik bir kurul değil. Asgari Ücret Komisyonu da demokratik bir kurul değil. Asgari ücretten ilgili de geçen ifade ettik. İşte orada 15 kişi var. Yani 10 kişi beraber oluyor. İşverenle hükümet istediği kararı çıkartıyorlar. Ne orada bir imza yetkim var, ne bir yaptırım gücüm var. Onunla ilgili de geçen Aralık ayında söylenmesi gereken kamuoyunu ifade ettik. Bununla ilgili yasal bir düzenleme yapılırsa herkes katılsın, DİSK'e katılsın, Hak İş'e katılsın. Hiç bizim için mahsur yok ama olmayacak bir işte olursa devlet verdi, olursa çok iyi oldu, olmazsa sendikalara sebep gibi. Yani bu işin yükünü yıllardır çektik. Bundan sonra bu işin yükünü çekmenin bir anlamı yok. Bu ülkede dar ve sabit gelirler, emekliler zor durumda, asgari ücretler zor durumda. Ama ondan öncesi bizim bir an evvel kamu sözleşmeleriyle ilgili bize müsbet bir cevap versinler, bir kamu sözleşmeleri bitsin çıksın. Onun için işçi tezgahta bununla ilgili ülkeyi yönetenlerden bir haber bekliyor. Dün bu saatlerde meclis başkanımız buradaydı. Çalışma Bakanımız bunu biliyor. Yani ben burada Maliye Bakanı ne kadar biliyor bilmiyorum. Yani ne kadar biliyor bilmiyorum.
Onunla ilgili de bir dahaki zaten basın toplantısında bu çeviri yapıyorlar ya sağ ve dilsizler. Hani bir onların adına ne diyorlar bilmiyorum. Bir onu getireceğim oradan.
İşaret dili.
İşaret dilinden bir daha öyle konuşacağım. Yani onun için işçi şu anda tezgahta huzursuz. Pazartesi günü burada Ramazan Bey arkadaşlar burada kitlesel bir toplantı yapacaklar. Bayram sonrasında da yol haritası neyse Kamu Koordinasyon Kurulu oturacak, onu uygulayacağız. Yani grev diyorsun, enerji grev kapsamı dışı, savunma grev kapsamı dışı. Yani grevi kimle yapacaksın? Yani grevi hani esas anayasa falan konuşuyoruz ya şu anda bir şeyler var. Esas bizim bu işçilerin yönetmenlik mi olur, yönetmenlikle mi olur, kanunla mı olur bilmiyorum. İşçilerin 7 sene mahkeme sürüyor, bir yerde örgütleniyor. 7 sene sonra ne işçi kalıyor ne işveren kalıyor. Esas bizim bir yeni yönetmenliğe yahut yeni bir düzenlemeye bizim sendikaların bir ihtiyacı var. %15 örgütlüyüz. Bunun kabul edilir bir tarafı yok. %85 örgütsüz. Memur sendikaları tamamı kamuda örgütlü, devlette örgütlü. Yani böyle problemler diz boyu devam ediyor. Müsait olur sizden sonra denmem gereken olan bir şey varsa söylerim. Teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz.
Sayın Genel Başkanı ve onun şahsında Türk İş'i, Türk İş'teki tüm sendikalarda, Türk İş şemsiyesi altında örgütlü tüm sendikalardaki emekçileri, Türkiye işçi sınıfını bir kez daha selamlıyoruz. Özellikle sözün başında şunu söylemem gerekir. En kötü sendika, sendikasızlıktan iyidir. Sözümüze değer veren herkesi, tüm emekçileri, kendileri kendi iş kollarındaki tercih edecekleri en uygun sendikada hızla örgütlenmeye davet ediyoruz. Çünkü eğer işçinin sendikası yoksa ona sahip çıkan kimse olmaz. Siyasetçiler, bizler söyleriz, sahip çıkmaya çalışırız ama esas işçinin derdini dile getirecek olan, onu koruyacak olan, onun hakkı için mücadele edecek olan sendikasıdır ve işçinin sendikasıyla birlikte verdiği örgütlü mücadele ancak sonuç alabilir. Şimdi bir anayasa hatırlatması oldu. Biz partide kurultaydan görevi aldığımız gün, daha doğrusu görevi almadan önce kurultayda yaptığım son konuşmada şunu söylemiştim. Biz aynı 1970'lerde CHP'nin başardığı gibi hem dünyadaki rüzgarları doğru okuyan, Türkiye'yi doğru okuyan ve sendikal hareketle, işçilerle, köylülerle, çiftçilerle, emeklilerle, onlara güç veren, onlardan güç alan, mücadelenin içinde olan, meydanlarda olan bir yönetim anlayışı göstereceğiz. Ve dedim ki söz veriyoruz. Nasıl 1970'lerin CHP'si ve Ecevit Genel Başkanlığındaki CHP girdiği iki yerel, iki genel seçimden de partiyi birinci parti çıkardıysa aynısını yapmaya söz veriyoruz dedik ve göreve geldik. O göreve geldikten 6 ay sonra girdiğimiz ilk seçimde 47 yıl önce Ecevit'in bıraktığı yerden partimizi birinci parti yaptık. Ecevit'in bıraktığı yerde bir şey var. 4 işçiden 3 tanesi sendikalıydı. Grevli, toplu sözleşmeli sendikal haklara sahipti. Cumhuriyet Halk Partisi 70'lerde bu mücadeleyi nasıl desteklemiş, nasıl önünü açmış ve o noktaya getirdiyse, yarın Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında da diyelim ki 10 yılın sonunda, 5 yılın sonunda 4 işçiden 3 tanesinin sendikalı olmasının önünde bir engel olmayacak. Bugün Türkiye'de görünüşte %15, gerçekte özel sektörde sendikalaşma oranı %9. %75'lerden %9'lara gelinmiş ve bugün artık Türkiye'nin en büyük konfederasyonunun başkanı mali taleplerini aktarmak için işaret dili kullanmaktan bahsetmeye başladı. Yani söyledik söyledik söz bitti, bir arpa boyu yol alınamadı diyor. Bu işaret dili iyi bir fikir midir bilmiyorum ama en iyi işaret seçmenin sandıkta vereceği işarettir. Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Emeğin Partisi'ne, sendikalaşmanın o fikrin sahibi olana, sendikayı yük görene değil, sendikayı düşman görene değil, sendikayı dost görene, sendikalı işçi olduğu zaman esas bir ülkede bütün işçiler sendikalı olduğunda o ülkeye gelir adaleti geleceğine inanan partiye işareti verdiklerinde işaret diline gerek kalmayacak. Hatta böyle birbirimize bakışarak bile anlaşacağız sendikalarla biz. Biz bu kadar açık bir taahhütte bulunuyorum. Sayın Başkanı ziyaretimizin esas gerekçesi asgari ücret konusunda tüm işçi sendikaları ve işveren sendikaları konfederasyonu, işçi sendikaları konfederasyonlarını bu hafta ziyaret etmek istedik. Dün DİSK ve TİSK'le başlamıştık. Bugün de Hak İş ve en son Türk İş'e geldik. Gelecek hafta bu asgari ücretten etkilenen tüm yapılarla, temsilcileriyle bir araya gelmeye devam edeceğiz. Bugün tabii ki burada bir tutar açıklamıyoruz. Herkesin görüşünü, fikrini alıyoruz. Ortak fikir şu: bir kez şunu görelim. Bugüne kadar hep iktidar biz işte emeklimizi, işçimizi enflasyona ezdirmedik diye bir söylem vardı. Bu sene göre bile ezdirdiler. Yani şunu söyleyelim. Enflasyon oranında zam vermek sözünü gerçekleşen enflasyon değil, beklenti enflasyon. Beklenti enflasyon Senin koyduğun hedef gerçekleşen, milletin cebinden çıkan. Böyle yapınca ne ortaya çıktı? TÜİK rakamlarıyla bile ortalama enflasyondan 28,5 puan, yıl sonu enflasyonundan 14,5 puan eksik asgari ücret belirlendi. Ve toplam birikimli kayıp 2024 kaybıyla beraber 7 bin ila 9 bin lira oldu. 22 bin liralık açıklanan asgari ücrete bunu eklediğinizde bizim 30, biz bunun altında yokuz dediğimiz rakama geliyoruz. Bu o gün ne kadar haklı çıktığımızı gösteriyor. Ve şimdi yaşadığımız, bugün 22 bin lira olan para TÜİK'in hesaplarına göre bile şu anda 18.500 liraya geriledi o günkü parayla. %14 enflasyon gerçekleşti 4 ayda. 6 ayın sonunda bu çok daha fena bu duruma gelecek. TÜİK değil de ENAG'a bakarsanız asgari ücretin aldığı zammı enflasyon canavarı çoktan yuttu. TÜİK'e göre Haziran geldiğinde yutmuş olacak. Ne olacak bundan sonraki 6 ay? Geçen seneden de berbat olacak. Oysa Sayın Erdoğan 2023 seçimlerinde hem de bir yıl öncesinde Temmuz'da ara zam verdiği halde biz bundan sonra ara zammı bir sefer ara zammı değil, enflasyonist ortamda yılda 3 kez ara zam, yani 4 kez enflasyon, 4 kez asgari ücret iyileştirmesi, birisi Ocak'ta ana zam ve 3 ayda bir de iyileştirmeleri söylemişti. Oyu aldı, 5 yıllık göreve geldi ve bu verdiği sözü bırakın tutmayı, Temmuz ara zammını bile yapmadılar geçen sene. Ve ne oldu? 17 bin liralık asgari ücret 4 zam alacakken bir kuruş zam almadı. Biz bunun mücadelesini vermek için, bu mücadeleyi hep birlikte yükseltmek, bu sese ses olmak, bu talebi canlandırmak için geziyoruz. Buna da işveren konfederasyonlarının herhangi bir itirazı yok. Zaten sefalet ücretinin alacağı her zammı elbette ki herkes destekler ama nasıl bir öneriyle ve işvereni de koruyacak nasıl tedbir ve teşvik paketleriyle birlikte bunu yapmamız gerektiğini önereceğiz. Geçen sene Türk İş antidemokratik yapısı olan bu asgari ücret tespit komisyonundan, ki aslında burada hani şunu da söyleyelim, bu antidemokratik yapı ta 1970'lerden beri geliyor ve Ecevit şöyle bakmış buna: İşçilerin en büyük konfederasyonuyla anlaşırım, işverene istediğim asgari ücreti verdiririm diye düşünmüş. Hep de öyle yapmış Ecevit, Allah rahmet eylesin. Ama bunlar geldi, İşverenle anlaşıyorlar, işçiye asgari ücret dayatıyorlar. O yüzden bu sistemin tamamen değişmesi lazım. Bu sistemi değiştireceğiz. Türk İş'in biz diğer sendikalar yoksa orada yokuz demesi kıymetli bir yaklaşım. Çok demokratik bir yaklaşım. Biz buradan mecliste grubu bulunan bütün siyasi partilere Asgari Ücret Komisyonu'nun demokratik ve sonuç alabilecek bir yapıya kavuşturulmasıyla ilgili teklifimizi yenileyelim. Ayrıca bütün bu konuda sözü olanların sözünü ve sesini yükseltmeye, asgari ücrete ara zam talebini, enflasyon ve bunun üzerinde geçen sefer yapılan haksızlığın telafi edileceği bir ara zam talebini mutlaka dile getirmek durumundayız. Ayrıca Sayın Genel Başkan'ın çok haklı olarak ifade ettiği bir diğer konu KÇP, Kamu Çerçeve Protokolü. Bu 600 bin işçiyi, 600 bin kamu işçisini ilgilendiriyor. Bu 600 bin işçinin 350 bin tanesi 6 aydır mağdur, 250 bin tanesi 3 aydır mağdur ve bir an önce bunun yapılması lazım. Maalesef hem anlaşılmıyor, anlaşılmadığı zaman uzlaşmacı da anlaştırmadığında oradan sonra grev hakkı var. Ama bu iş kollarında grev yasağı olduğu için bu sefer hadi bakalım hakem heyetine gidecek. Hakem heyeti ne karar verirse o karar ortaya çıkacak. Bir an önce adaletli ve sendikaların Hak İş'le Türk İş burada var. DİSK yok bildiğim kadarıyla kamu işçiliğinde. Sendikaların haklı taleplerini gözeten ve emekçinin hakkını verecek olan bir sonuca ulaşılması gerektiği çağrısını da ben de sahipleniyorum. Son olarak şunu söylemem gerekir ki gelecekte gerçekten demokratik, sivil, güçlü bir anayasa yapıldığında en güçlü söylemin örgütlenme özgürlüğüne dair yapılması ve bütün kanunların da buna uygun yapılması gerekiyor. Mahkemelerin hep örgütlenmenin karşısında işverenin yaptığı bir takım ataklara işveren lehine sonuç doğuracak süreler tanımasından dolayı kanunların çok suistimal edilen, hem iyi yazılmamış kanunlar var hem de çok kötü bir tatbiki var bu kanunların. Bu konuda da üzerimize düşeni yapacağız. İleride emeğin iktidarı gelecek. CHP iktidarı demek emeğin iktidarı demek. O yüzden o güne bekliyoruz ama o güne kadar dayanacak güç kalmadı. Bıçak kemiğe dayandı. Söz bitti, işaret dili başladı. Bu da olmazsa dumanla haberleşeceğiz ekonomi yönetimiyle. Bunun olmaması için biz bütün gayretimizi gösteriyoruz. Her yerde bir hakkı teslim etmek gerekir. Dün hem TİSK'te hem DİSK'te, bugün Hak İş'te de söyledim. Burada da söyleyeyim. Türkiye'nin şartları zor. İklimi sert. Siyaset gergin. Hiç bir sorumluluğumuz olmadığı halde bu ülkede kazandığımız seçimden sonra normali diyalogtur.
Sertliğe, kavgaya, siyasette bu kadar gerginliğe yer yoktur deyip adımlar atmıştık. Adımlarımız boşta kaldı ve çok sert bir iklim başlattılar. Bunun Türkiye'ye faydası yok. Ama bu zor şartlarda Türkiye'deki konfederasyonların bütün farklılıklarına, bütün çelişkilerine, bütün rekabetlerine rağmen ortak doğru noktasında ortak dil ve nezaketli bir dille sürdürdükleri çabaları siyasete örnek olması gereken bir noktadır. Millet birbirini tehdit eden, birbirine hakaret eden, birbirini köşeye sıkıştıran, birbirinin siyaset aralığını siyaset dışı güçler kullanarak daraltan bir yaklaşım yerine müzakere edebilen, konuşabilen ve müzakereyle sonuç alabilen bir siyaset istiyor. Sendikacılık da müzakere ve sonuç alma işidir. Siyasetin de bu noktaya evrilmesi gerekmektedir. Yoksa milletin siyaset kurumuna güvensizlik duyması ve siyaset kurumunun yıpranmasıyla Türkiye'de demokrasinin telafisi imkansız kayıplar yaşayacağı aşikardır. Bu cuma vaktinde bunu da Sayın Başkanımın huzurunda bir kez daha ifade etmek isterim. Ev sahiplikleri için her zaman gösterdikleri ev sahipliği ve dayanışma için kendilerine bir kez daha teşekkür ediyorum.
Genel Başkanım, bir şey ilave edebilir miyim?
Tabii efendim.
Dünyada yazılmayan bir kural var Genel Başkanım. Kamu emeği korur, kadını korur, mazlumu korur. Ama bizim ülkede öyle kararlar çıkıyor ki hep işçi aleyhine. Şimdi ben kamu sözleşmelerini söylüyorum. Yetişmiş eleman 3 gün sonra bulamazlar, bulamazsınız. Adam denizaltı yapıyor. Karayollarında bizim işçi karda yol temizleme yapıyor, kar temizleme yapıyor. Yeni getirdiğim bir taşeron yolu bilmez. Bizim işçi oradaki teknik adam bilir. Bu demiryollarını hızlı tren kullanıyor. Bu iletişimde var işte, dağların arasında tel çekiyor. Yani bu adamlar yetişmiş adamlar, KPSS ile işe girmiş adamlar.
Devlette kaç para alıyor? Misal
Aldığı para 40 bin lira, 38 bin lira para oluyor. Böyle 3 mislini alıyor.
dışarıda olsa 3 katına.
Yani bunlar teknik eleman ilk defa evvelden devlet kapısına millet kuyruk olurdu. Şimdi en az 2000 kişi alınan yerde %20 fire veriliyor, girmiyor insanlar. Yani onun için adam bulursun her yere ama kamuya teknik eleman, yetişmiş eleman bulamazsın. Biz bu ülkede savunma sanayinde top yapıyoruz, tüfek, aynısı makine kimyada var, aynısı savunma sanayinde var. Her yerde var. Onun için teknik elemanları yani yok saymanın bir anlamı yok. Kemer sıkmakla yahut sıkılaştırmayla bu meseleyi çözemezler, çözemezler.
Başkanım ben de bir ilave yapayım. Geçenlerde bir şeker fabrikasında konuşmanızı dinledim. Diyorsunuz ki 15 tanesi de olmasa şeker 3 kat olur. Bunların özelleşmemesi lazım. Manisa'da termik santral özelleşirken itiraz ettik. Özelleştirdiler. İşçileri koruyun dedik, korumadılar.
Oranın argon kaynakçısı Manisa'da bir lisede kalorifer yakıyor şimdi. Bir argon kaynakçısı şimdi arada bul, adam devlet güvencesini kaybetmemek için orada kalmadı.
Bulamazsın şimdi onu.
Gitti Manisa'da Endüstri Meslek Lisesi'nde mi Teknik Lisede mi ne kalorifer dairesinde çalışıyor.
Genel Başkanım, şeker 20 senedir devam ediyor. Affedersin, bize hakaret ettiler. Herkes. Şimdi diyorum ki özelleştirin bakalım. Özelleştirmezler. Şu anda 17 fabrika kalmasaydı 3 misli yiyorduk şekeri. Onun için bir sürü örneği var bunun. Enerjide de var, her yerde. Herkes aklını başına alır. Çünkü bu makamlar gelip geçici makamlar ama bu ülkeye hepimizin ihtiyacı var bizim.
Bu şeker fabrikalarında o süreçte siz de çok haklı çıktınız.
Nişasta bazlı şekerde bir sürü emeğimiz var.
Bir de o zaman daha siyasette ittifaklar yoktu. Şeker ittifakı kurulmuştu. Onun da kurucusu Veli Ağababa'ydı. Onu da buradan analım.
Orada dün işte bunun başkanı buradaydı, Malatyalılar buradaydılar da. Sen şimdi Soma iş kazası değil, iş cinayeti. Yani onu o gün ben daha 3 aylık başkandım. Aynen devam ediyorum söylediğime sabah akşam. Oradaki kararlara hiç bugün de sinmez içme, ölene kadar sinmez. Hiç doğru bir iş değil o iş. Orada bu iş kazası, iş cinayetinin adı.
Doğru.
Teşekkür ediyorum Genel Başkanım, şahsınıza, arkadaşlarınıza.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür.